Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Elektrik günlük yaşamımızda önemli bir yere sahiptir. Barajlardan elde edilen enerji ile santrallerde üretilen elektrik kablolar yardımıyla evimize kadar ulaşır. Buna şehir elektriği denir. Evimizdeki pek çok cihaz elektrikle çalışır. Bu cihazlardan bazıları elektrik kaynağı olarak şehir elektriğini, bazıları ise batarya ve pilleri kullanır. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, fırın gibi bazı aletler elektrik ile çalışırken bilgisayarlarımız, cep telefonlarımız batarya ile, kumandamız, bazı oyuncaklarımız ise pil ile çalışır. Elektrikli araçların içlerinde bulunan elektrik kaynağından başlayıp yine elektrik kaynağında biten kesintisiz yola elektrik devresi denir. Basit elektrik devresinde bu yol pilin artı kutbundan başlayıp eksi kutbunda biter. Elektrikle çalışan bütün aletlerin içinde devre bulunur. Basit bir elektrik devresi yapmak için bu dersimizde pil yatağı, piller, anahtar, ampul, bağlantı kabloları ve duy kullanacağız. Pil yatağı her zaman kullanılmayabilir. Pillerin devrede sabit durmasını sağlar. Piller olmazsa olmazdır. Devreye elektrik enerjisi sağlar. Artı ve eksi olmak üzere iki kutbu vardır. Anahtar olmasa da olur. Anahtarsız da basit bir elektrik devresi yapılabilir. Ampul mutlaka devredeki elektrik enerjisini ışık ve ısı enerjisine dönüştürdüğü için bağlantımızın sonucunu görebilmemiz için gereklidir. Bağlantı kabloları pildeki elektrik enerjisini devrenin diğer elemanlarına taşıdığı için mutlaka kullanılmalıdır. Duy, e, ampulün takıldığı yerdir. E, duy kullanmadan da basit bir elektrik devresi yapılabilir. Devre elemanlarımızı hazırladıktan sonra basit elektrik devremizi yapmaya başlayabiliriz. İlk önce pil yatağının bir ucunu duya bağlayalım. Duyun diğer ucunu da anahtarın bir ucuna bağlayalım. Her iki kablomuzu bağladıktan sonra anahtarın diğer ucundan bir kabloyu pil yatağının diğer ucuna bağlayalım. Pilleri pil yatağına, ampulü de duya yerleştirelim. Şimdi de devremizin çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Denemek için e, anahtarımızın düğmesine basalım. Evet, lambamız yandı. O halde devremiz düzgün çalışan bir devre. Anahtarın kapağını kapatalım. Devremizi açarak ampulümüzü söndürelim. Son olarak anahtarımızın kapağını kapatalım. E, devremizi açarak ampulümüzü söndürelim.
Evet çocuklar, şemada da görüldüğü gibi anahtar kapalı iken devre kapandığı için elektrik akımı geçer, akım tamamlanır. Böylece lambamız yanmış olur. Fakat anahtar açık iken devre de açık olacağı için elektrik akımı karşı tarafa iletilemediği, devre tamamlanamadığı için akım geçmez. O zaman da lambamız yanmaz. Elektrik devresinin çalışması için pillerin pil yatağına doğru yerleştirilmiş olması, devre elemanlarının doğru bağlanması, ampulün sağlam olması, pillerin sağlam olması, ezik veya e, bitmiş olmaması gerekir. Ampulün duya iyi yerleştirilmesi gerekir. Ayrıca ampul ve pilin uyumlu olması gerekir. Ampul ve pilin üzerindeki değerler aynı ya da birbirine yakın olmalıdır. Eğer pilin değeri ampulün değerinden büyük olursa ampul patlar. Ampulün değeri pilin değerinden büyük olursa ampul yanmaz veya çok cılız ışık verir. Bir devre neden çalışmaz? Ee, anahtar açıksa devre kapalı olmadığı için elektrik akımını iletmez ve ampul yanmaz. E, devrede pil, ampul, bağlantı kablosu olmak zorundadır. Bu elemanlardan biri eksik olursa devre yine çalışmaz. E, pilimiz yok ise devremiz çalışmaz. Ampulün yanması için enerji kaynağına ihtiyaç vardır çünkü. Bağlantı kablosu kopmuşsa devre çalışamaz. Yani elektrik akımı kablolardan ilerleyemez. Pil bozuk veya bitmişse devre çalışmaz. Ampul duya tam yerleşmemişse devre yine çalışmaz. Ampul veya duy bozulmuşsa devre çalışmaz. Bağlantı kablosu pilin kutuplarına temas etmemiş olabilir. Bu durumda bağlantı kablolarının kontrol edilmesi gerekir. Bağlantı kablosunun ucu duyun yanındaki vidalara temas etmemiş olabilir. Temasların kontrol edilmesi gerekir. Kullanılan pilin gücü ampulü yakmak için yetersizse devre çalışmaz, ampulümüz yanmaz. Ya da ampulümüzün küçük, gücü küçük, pilimizin gücü büyük ise bu kez e, enerji fazla geleceği için ampulümüz patlar. Basit bir elektrik devresinin elemanlarını sembollerle göstererek e, devre şeması çizilebilir. Burada bir e, elektrik devresi, e, elektrik devresinin e, elemanlarının sembollerle gösterimini ve devre şemasını birlikte görüyoruz. Akşam hava karardığında bulunduğumuz ortamı aydınlatmak için elektrik düğmelerini kullanırız. Elektrik düğmeleri birer devre anahtarıdır. Devrenin kontrol edilmesini sağlar. Aydınlıkta elektrik devresi açılarak ampulün yanmaması, Karanlıkta ise elektrik devresi kapatılarak ampulün yanması sağlanır. Elektrik düğmeleriyle ampuller arasında kontrol edilebilen elektrik devreleri vardır. Elektrik düğmesi ile ampul arasında bağlantı sağlayan kablolar boruların içine konulmuştur. Yangın ve elektrik çarpması tehlikelerine karşı korumak için. Biliyorsunuz çocuklar, elektrik kablolarının dışı da plastikle kaplı. Elektrik çarpmaması için plastikle kaplanmıştır kablolar. Bu şekilde elektriğin yaratabileceği tehlikeler de önlenmiş olur. Evet, şimdi de bilgimizi ölçelim. Aşağıdaki devre şemasını inceleyelim. Bu şemaya göre ampul yan, ampuller yanar mı? E, iki tane ampul var şemaya göre gördüğünüz üzere. Bir, iki, üç tane de e, pilimiz var. Devre anahtarımız var. Evet, görüldüğü üzere devre anahtarımız açık. Devre anahtarı açık olduğu zaman ne oluyordu? Devre tamamlanamadığı için ampuller yanmaz. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Yeni derslerde buluşmak ümidiyle.